Tu eskidense Karton get geldi. Ne? Karton ket mi kit geldi? Kit e, Tahsin Miraç nerede? Melisa nerede? Aa, karton git mi ah, Tahsin Miraç karton ket mi geldi? Evet. Melisa nerede? Nisa nerede? Haydi git git. Karton ket geldi. Karton geldi. Ah, Nisa, amvan nerede? Ne karton keti? Anne karton ket geldi. Ah, karton ket mi geldi? Nerede? Nerede? Arada, Arada, Arada mı? bakayım. Tahsin Miraç, Melisa, Nisa ne yapacağız şimdi? Nereye saklanalım, nereye gidelim? Bizim odamızda yorganı var. Ah, hadi çocuklar saklanalım. Buradan size saklanalım, koşun. Koşun, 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 koşun. Buraya bir yere saklanalım. Kapıyı da örtelim. Hadi sen sen içine gir. Girin içine girin, girin, girin. Karton kit geliyor. Ne yapacağız şimdi? Saklan, saklan. Gir içine gir, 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 gir. gir. Aferin sana. Sen Alperen. Tamam. Alperen. geliyor mu? Geliyor geliyor Gökçe teyze. Nerede? Ha, yaklaşıyor mu? Melisa neyse saklanın saklanın saklanın. İçine girin. Bak Alperen gözükmüyor. Hii, sen de saklan sen de saklan geç. Geç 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 bakayım geliyor mu? Ne yapacağız şimdi? Ah hala orada. Geliyor geliyor ne yapacağız şimdi? Alperen Tahsin aç. Ne yapacağız şimdi? Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Dolaptaki pastaya ulaşırsak buradan kurtulabiliriz. Evet. Sen Nisa, emin misiniz? Pastayı alırsak, Mirac pastayı alırsak kurtulabilir miyiz? Sanırım. Ne dersin? Pastayı almanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapsak acaba? Buradan, oh, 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 oh. evet, onu uyalayalım. Buradan emekli emekliye gidelim, tamam mı? Bizi görmesin. Aradan emekli emekliye. Hadi, önce Tahsin, diye önce sen Lisa, Tahsin, Mirac harikasın. Mutfağa doğru yaklar. Hadi, Nisa, sıra sende. Nisa, sıra sende. Emekli, Nisa bekliyoruz. Emekleyerek. Dur, dur, onlar gitsin. Nisa emekli. Melisa, onlar gitsin mutfağa doğru sonra sen gideceksin. Evet bir daha karton ket gelmeden hadi sıra sende pastaya ulaşmamız lazım. Hadi hadi Melisa koş hızlı. İlk ben kaldım. Emekli emekli ben de gideyim. Of ya ben emekli yemiyorum. Neyse az kaldı. Aferin sakla sakla. Tahsin Miraç, Alperen yaşasın geldik. Hadi dolaptaki pastayı alalım. Pastamızı aldık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu karton kete yedireceğiz. Daha sonra ne olacak biliyor musun? O da donacak. Donduracağız onu. Hadi bakalım. Bunları yakalım mı? Lisa Lisa Aa, Pastanın mumunu yaktım. Bakın karton doğru orada Aa, Bize bakıyor Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun Ortaya koyacağım karton ket bunu yediği zaman Donacak Aha. çocuklar Hazır mısınız yaklaşıyorum iyice Bakalım karton ket bunu yiyince ne yapacak Şuraya bir yere koyalım bunu Evet Bakalım buraya Buraya koyuyorum Ah, Tahsin biraz bak pastayı oraya koydum karton kedi aldı ah, Çocuklar karton kedi dondurdu. Yaşasın. Bakın Pasa, hareket Pasa, edemiyor. Pasa. Hadi hadi Tahsin Mınar. Melisa pastayı alın gelin. Hadi yaşasın. Pasa. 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 Karton kedi dondurdu. Pasa. Nasıl kandırdık ama onu değil mi? Hadi karton kedi atlattık. Ama aa, pasta nereye gitti? Aa, pastayı götürdü karton kedi. Bu ne? Kim yaktı bunları? Karton ket mi yaktı yoksa? Aa, yukarılara bakın. Aa, ne oluyor burada? Hadi koşun balkona saklanalım. Galiba karton ket geri geldi. Çabuk pastamızı almış, götürmüş. yerdik, üflerdik değil mi? Burada parti yapardık. Neyse bir daha gelme inşallah. Ama ne güzel onu dondurduk değil mi? Yaşasın. Ateo resim yapmaktan sıkılmadın mı? Evet çok sıkıldım mesela Aa televizyona bak. Aa aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne geldi? Beni vampir yap. Melisa ve abimi korkutalım. Hadi gel. Hadi seni vampir yapalım. Şimdi ben çok korkunç oldum. Elisa ve Justin Bieber'ı senin görünce çok korkacak. Çok korkunç oldum. Kırmızı da yapayım da kan gibi gözüksün. <laughs> Vay canına. Harika oldu. Çok merak ediyorum tepkilerini. Ay aynaya bakınca ben de kendimden korktum. Bakalım onlar ne tepki verecek. Ay Peren görsene bunu bağlıyorum. Bir devam bir olacaksın? Beni gören çok korkacak. Acaba harika oldu. Şimdi ağzımda teslim biraz korkutabiliriz. Evet içeri geçmiş olmalılar. Evet onları korkutabilirim. İlk önce gürültü yapmalıyım. ben korkarım. ama sen büyüksün. Nisa Tahsin Miraç. Aa, Nisa Melisa Tahsin Miraç ne yapıyorsunuz? Ben bir sesler duydum. Siz de duydunuz mu? Sen bilmiyor musun? Sen niye onun arkasına sakladın? Aa a, bu da ne? Vampir mi o? Aa ben, ben, ben vampirden çok korkarım. Aa, kim ]ıyorum. açtı onu? Alperen falan mı açtı? Nerede? Ne Alperen nerede? Aa Nisa ne, nereye gidiyor ya? Tahsin Miraç, Melisa bu sesler nereden geliyor? Kim yapıyor bunu? Yaşasın, korkmaya başladım. Hadi içeri gidelim, daha çok korkutalım. Şimdi korkun benden. Eyvah, Tahsin Miraç, beni saklanın. Babil geldi, saklanın. Buralara bir yere saklanın, şuraya. içeyim? Buradan çıkacak kanımız içecekmiş? Aa, Tahsin Miras ne yapıyor? Kapıyı da örttü. Allah Allah kapıyı örtmeye çalışıyor. Demek ki kan anne bizim kanımız içecekmiş? Eyvah, vampir ol. Hadi çıkın da görelim. Çıktım akşam yemeğine. Tahsin Miras nereye saklandın? Ben oraya sığmam ki gel buraya. Ya kimden birinden yardım istememiz lazım. Tahsin var. Çık oradan şaşkın mısın? Nesin? Nereye gidiyorsun ya? Beni burada tek bırakma Tahsin beni aç. Ay Allah nasıl Vampir mi geldi bize mi bağlıyor? Aa, ne yapacağız şimdi? Sakla sakla sakla. Melisa Nisa nerede? Nisa bana yardım et. Nisa ay Antena ne yapacağız şimdi? Tahsin bir ne yapacağız şimdi? Vampir ne o vampir orada. Birinden yardım istemeliyiz. Ah Tahsin Miraç diyor ya Tahsin Miraç. Ah ne yapıyor? Aa, beni ısırdı. Galiba kanı içti? Aa, ben de vampir oldum. Bunlar. Aa, Tahsin Miraç ne yapacağız? Melisa da vampir oldu. İkisi de vampir oldu. Ya bizim kanımız içerlerse sen ikimiz kaldık. Ben ondan gideyim diye sahip bulayım. Hay beni burada tek mi bırakıyorsun Tahsin Miraç? O da ne? Tahsin Mirac'ı yakaladılar. Aa, Tahsin Miraç da vampir oldu. <laughs> Aa, ne yapacağım? Hepsi vampir oldu ya. Ben burada tek kaldım. Oh, olamaz Melisa. Ay, ya, ya, vampir. Tahsin Mirac hepsi vampir oldu. Olamaz. Nisa da vampir oldu. <gülüyor> <gülüyor> Aa, bunlar beni arıyor. Ayvah bir tek ben kaldım. Ne yapacağım? Aa, o da ne? Sihirli kalemler bunlar mı yoksa? Aa, Melisa bunlarla oynuyor. Ne zaman bunlarla oynuyordu? Yoksa bunu boyayınca sihir mi yapmış oldu? Aa, ben bu kalemleri ortaya otarsam belki dikkatlerini dağıtıp eski hallerine dönüşebilirim. Ne dersiniz? Belki bunlarla geri yüzlerini boyarlarsa belki geri eski hallerine dönebilirler. Kurtulmam lazım. Ay, hala beni arıyorlar inanmıyorum. Ben burada kaldım en iyisi bunu çaktırmadan ortaya atayım. Boyama kalemi. Sen yüzünü boyayalım. Bakalım eski anne gelecek mi? Ben vaktim değilim. Esra anne ben Abla gel seni de boyayacağım. Bu abla bunda yok. Anne ne oluyor baba? Ah, ben Melisa ben da eski sana. haline geldi. O bir tane operan kaldı. Hayır beni boyamayın. Tamam, ben bunu Ay olamaz imkansız. Vampir Ay Peren kaçıyor. Aa, hadi çocuklar al ha, Peren'i boyayın. Eski halimize dönelim. Hadi bakalım. Aa. Aa, ne oldu bana ya? Sonunda kendi halime dönüştü. Ben vampir mi oldum? Evet bunlar neydi, bu ne dedim? Hadi vampire dönüştü. Ne boyalım onlarla? Ay çocuklar. bakın, Bakayım. Mi? Anneciğim. Ben çünkü yüzümü boyamadım hiç. Siz yüz boyasıyla oynadınız ya anneciğim. Siz hepiniz vampire dönüştünüz dönüştün. Siz nasıl korkuttum ama. Hepiniz beni vampir sandınız. Ay Alperen bir daha böyle şeyler yapma tamam mı? Özellikle ben vampirlerden çok korkuyorum. Tamam. Baba, ne oldu? Baba, ne, baba, oldu? Baba, ne oldu? bir şey var. Baba, ne ama orada bir şey var? Nisa nerede? Baba, Nisa nerede? Baba Nisa ses duyunca arabaya kaçtı. Arabaya mı kaçtı? Evet. Aşağıdaki ne? Baba bilmiyorum işte sana soruyorum. Baba orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var. Bak gördün mü? Baba bu ne ya? Aa, Melisa. Hı? Karton ketter mi bu? Kart Karton. Keteye benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa, bu bu ne? Aa. Baba. Melisa, baba, ne oldu? Geliyor. Vallahi yüzüne bak. Aa, Melisa şuna yüzüne bak. Mutlu galiba. Vallahi, Aa, Melisa buraya geliyor. Koş. Buraya geliyor, arabaya. Koş. Arabaya gir, gir arabaya koş. Allah takip ediyor. Melisa koş arabaya gir. Nisa nerede? Arabada mı? <laughs> Nisa arabada oturuyor mu? Evet, aç aç kapıyı aç. Açılmıyor. Nasıl açılmıyor bir ya? Bize arabayı. Bin Melisa. Melisa bin arabaya bin. Neredesin? Nisa burada mısın? Ne? Nisa, Nisa neredesin? Baba ses duydum arabaya koştum. Valla biz de var ya orada bir şey gördük. Evet, Nisa evet. ne gördük biliyor musun? Karton Kartonket. Karton kete benziyordu. Nisa karton kete benziyordu. O çıktı. çıktı. Aa bu tarafa doğru geliyor. Buraya geliyor. Valla durun kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez. Evet. Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya. Tamam. Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aha. Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Evet. Arabanın içini göremez ama ya. İnşallah görmez. Yok yok arabanın içini göremez. Elindekileri attı. Allah elinde bir şey vardı attı. Oo, karton kit. Aa karton ket. Aa kız olan. Kit. Kız olan karton ket. Evet. Nisa bu kız olan karton ket. Gördün mü? Aa arkaya döndü. Baba, geliyor geliyor dur. Geliyor. Camlar siyah camlar siyah göremez. Camlar siyah Aynen. Bilmiyorum ki. Nerede? Baba, görmez. Galiba. Nisa görmez görmez. Camlar siyah. Görmez. Nerede? Kayboldu. Baba. O buradaymış. Burada. Allah. o Bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <gülüyor> göremedi. <gülüyor> <gülüyor> Nisa. <gülüyor> Nisa içeriği göremiyor. Karanlık. Baba. Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim evet. camlara. Hey. Merhaba. Hey, yok yok. Aman cama vurma. Allah. Gürültüyü duyar. Sit, kimse Allah. kıpırdamasın. Nisa kıpırdama. <laughs> göremiyor. Evet. Nisa göremedi bizi. Vallahi ya. Baba ya ayak hücamları film çektirmişsin. Vallahi ya. Nisa kayboldu. Baba, nereye gitti? Çıkarmayalım. Aynen nereye gitti? Baba arkada. Arkada mı? Hani, aynaya oh. bak baba aynaya bak. Oh, aynada gördüm. Evet. Burada burada. Aha. Kitle kapıyı kitle. Gitti. Kapı kapı. Aynı kapı şey kapıyı şey kitle. Melisa. Ha. Anam burada. Aha burada. Baba Aha. Oh. yana bak. Ya bak göremez göremez. İçeri göremez. Bak. Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama. Baba görüyor göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle. Evet, evet. Nerede? Aa bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım, bagaja koyalım mı? Aa evet. Ha Nisa ne diyorsun? O, evet, yakalayıp evet, bagaja koyalım. Veririz. Aynen. Baba aynen. Yakalayıp Değil yakalayıp mi? bagaja koyalım. Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu? <laughs> Silecek mi oynuyor? Aynen. Aa, kediler çok meraklı olur ya. Aynen. Aa, gidiyor gidiyor. Gidiyor mu? Hadi git şuradan. Oo, üstüne çıktı. yok Yok artık ya. Arabayı göçürecek bu. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Kapılar kilitledin mi? Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım o. Oh. Yavaş kaputumu çürüttün be. <laughs> kaput göçtü. İçine girdi kaput. <laughs> arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana. <laughs> Aa, karton kedi gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton keti köpek. Yakala şu karton keti. Karton keti yakalasana. Nereye gidiyorsun? Valla bu da mı korktu? Evet ya. Ya sen niye korkuyorsun ya. karton kentten? Allah'ım yarabbim Gitti o da gitti. Arabayı çökertiyor. Valla ya köpeği de korkuttu. Arabayı köpeği de sallıyor. kaçırdı. Arabayı sallıyor. Valla arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu? İnşallah çekmez. Baba gücü yetmez. Değil mi gücü yetmez. Oh yani. ne yapıyor taş atıyor. Taş Hayır. Atıyor. Hayır git ya şuradan. Git. git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bakacak koyalım ya. Evet. Tamam. Vallahi bu rahat durmayacak. Melisa, Melisa aklıma bir fikir geldi. Allah, cama. Cuma ne yaptı şey ya? Camı kıracak. Evet. Melisa bir şey yapmasak camı kıracak. <laughs> Melisa ne yapacağız? Camı <laughs> kıracak yoksa? Atma. <laughs> Allahım ya Rabbim atıyor. atıyor. Camı kıracak. Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Ne Sizin ben tarafınızdan ben çıkacağız, ben tamam mı? Ben. Ama durun, bekleyin. E baba, Arkasından ben dolaşacağız. Ben ama sen nasıl çıkacaksın? Ben buradan çıkacağım tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız. Tamam mı Nisa? <laughs> Nisa ayakkabını mı giyiyorsun? Evet. Valla taşlıyor. Melisa Nisa taşlıyor. Oh. Camı kırmadan yakalayalım evet. şunun. Elini kolunu bağlayalım. Bagaja koyalım. Evet, Hazır mısınız? Evet. Tamam. Ben size üç dediğim zaman. Atma ya. Ya bu kaşındı. Evet. Baba hak etti yakalayalım. Tamam hak etti bu. Evet. Artık yakalayacağız tamam mı? Şimdi Melisa 3 dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz. Tamam. Bir 2, 3 çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca. Tamam. Arabanın arkasında buluşalım. Tamam. Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Melisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin. Lisan, arabanın arkasına gel. Ha, Burada <laughs> mısınız? Tamam şimdi yakalayacağız tamam mı? Hazırız baba. Tamam hadi yakalayacağız. Arkasından dolaşıp yakalıyoruz tamam mı? Arabanın önünde en son oradaydı. 1, 2, 3. İlerleyelim. Koşun yakalayın şunu. Oh. Nerede bu? Allah. Nerede? Allah araba kilitlendi. Araba kilitlendi. Baba. Baba anahtar vardı değil mi? Vallahi anahtar içinde kaldı. Baba, araba Baba araba Ya bir açmaya çalışsana şunu açılacak mı? Aç Vallahi araba yok anahtar bende yok. Ha cebimde de yok. Baba. Ne oldu? Dışarıda aç aç. Baba açılmıyor. Nasıl açılmıyor? Aa. Melisa. Melisa açsana. Melisa bir kapıyı dene. Bir Nisa iyice. Çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa oradan açık kapı var mı? Açınmıyor. Camlar camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmışsın? Baba ne yapayım biliyor musun? Ya. Ne oldu? Baba bence karton ket gelmeden bir Ya bir de geri pişmedi. gelirse var ya böyle açıkta kaldık ya Nisa. Evet. Açıkta kaldık. Kızım, Bu ses nereden geliyor? Oradan ses geliyor. geliyor. Orada ses geliyor Nerede? Bak. Orada. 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 Baba Vallahi oradan orada. geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklan, şuraya kenara saklan, saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan. Nisa gel. Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok, Baba görmedi. Bence. Yoksa koşardı. Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı. Evet. Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor. Bir olmadığını fark etti. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta duruyorsun, görülme. Tamam. Melisa o kapıyı dene çabuk geliyor. Arabayı açmamız lazım. Geliyor, geliyor çabuk. Allah'ım ya Ne yapacağız? kaldık burada. E, baba bu, bence şey, kaç, kaçsak mı? Nereye kaçacaksın? Kaçacak yer mi var? Ne? Ormandayız. Peşimize düşecek. Ya açmamız lazım. Baba baba baba. Açamıyor mu? Allah'ım ya yarabbim. geliyor. Ne yapacağız? Geliyor. Bir şey düşünün. Ne oldu? Babacığım. Babacığım konfeti Ay. Konfeti. Ay. Vallahi Ay. vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Ay. Bunu patlatacağız tamam mı? Ay. Konfeti'yi patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım. Ay. Hazır olun. Tamam. Melisa, Nisa sen şuraya geç. Nisa sen şurada dur. Hayır, burada hayır. dur. Hayır hayır burada dur. Burada. Hah evet. Sen arkasına geç. Baba tamam. Evet. Hah evet. Orada kalın. O geldiği zaman patlatacağız. Tamam mı? Tabii, o geliyor geliyor. Bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız? Evet. Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa. Tamam, Hazırsınız tabii. değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be? Ya, Daha ya, demin ya. o tarafa gittiydi. Baba geldi yan patlat. Tamam patlatacağım. Hadi geliyor. Az kaldı. Tamam. Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Heh. Patlatıyorum. Oh. Oh. patladı. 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 Oh. Melisa dondu. valla dondu. Dondu. Evet. dondu şoka girdi. Evet. Melisa şoka girdi bu. Şoka girdi. Aynen. Baksana. Aa, kıpırdamıyor. Evet. Melisa kıpırdamıyor. Gördün mü? Efe. Melisa kıpırdamıyor. ya? Kaldı öyle. İyi ki doldurduk be yes. kapırdayamıyor ne oldu karton ket ne oldu <laughs> kaldı öyle gelin oh o oh, kaçır canlandı Can. tuzak kurmuş canlandı kaç